Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat ona çeyrek var sabah. Bu üçüncü fincan kahvem. Bunun içine şeyimi, kolajenimi e, atacağım. Her sabah kahvemin içinde böyle bir buçuk yemek kaşığı bu kolaj, kolajenden kullanıyorum. Önce başka kullanıyordum. Onu bayağı bir uzun süre kullandım. Ve şimdi bir değişiklik olsun diye bu kolajene başladım. Bu reklam değil arkadaşlar. Kendim aldım. Ne kadar bu? yirmi beş euroydu zannedersem. yirmi beş euroya aldım. Bir aylık. Bir ay yetiyormuş. Bu ayın başında almıştım. Hani birinci ayda şöyle. Bu daha çabuk çözülüyor. Diğeri de güzeldi. O da güzel çabuk çözülüyordu ama değişiklik olsun. Bir de bunu deneyelim. Bunu şey Instagram'da da çok görmüştüm ben. Böyle güzel. Kahvemin içinde sabahları bunu bakın hemen çözüldü, böyle içiyorum. Hem unutmamış oluyorum kahvemin içinde içince. Hiç e, içtiğiniz şeyin tadını değiştirmiyor bu hem. Güzel. Hani öyle meyve tadı, şu tadı, meyve tadı falan böyle bir şey olmuyor bunun içinde. Gayet e, neutral. Neutral Türkçe ne? E, neutral. Neyse işte. Hiç yani kahvenin tadını, hiçbir şeyin tadını bozmuyor. Böyle buraya da şey e, fasulyelerimi çıkarttım böyle. <laughs> Domatesimi, soğanımı hazırladım. Şey yapacağım, yemeğimi yapacağım. Ay güneş hala buradan vuruyor. Ee, yapacağım yemeğimi, yemeğim hazır olsun. Dünden biraz makarnam var daha. Bunu ya bu işlerimi bir yapayım dedim. Videomu bitirdim. Böyle hiç yoktan öyle on ikiye kadar bitmiş olurum veya bire kadar. Yemeğim tamam. Fasulyem burada. Evimi sildim, süpürdüm, çamaşırlarımı yaptım. Başka ne yaptım ya? Başka ne yaptım ben? İşlerimi bitirdim işte. Bittim yani. Komple işlerimi bitirdim. Bur Allah çeşmeye <laughs> takıldım kamerayla. Buraya kendime müsli yaptım. Kahve yaptım. Oturdum bir şöyle keyif yaptım. İşlerimi bitirdikten sonra banyolarımı falan da temizledim. Şimdi aslında koltuğa oturacağım. Devam. Müslimi bitiremedim yani. Bu kalacak. Ben bunu böyle yerim. Hiç benim için problem değil. Kahvem burada. Ben soğuk da içiyorum böyle yudum yudum. Hiç fark etmiyor. Aslında koltukta bir şöyle bir uzanayım. Hem dizi bakayım diyordum. Telefonumun şarjı bitmiş. Benim koltuğun orada da şarj takacak hani fiş yok. Onun için ne yapacağım biliyor musunuz? Yatak odama geçeceğim. Oraya uzanacağım. Telefonumu şarja takacağım. Hem dolacak hem biraz dizi bakacağım. Zaten ondan sonra da Miley'imin saati gelir, okuldan gelir. Cihan'ım işe gitti. Cihan'ım bu hafta öğlence çalışıyor. Kahvaltısını yapıyor, gidiyor. Yemeğim hazır. Akşama geldiği zaman da evde yiyor yemeğini. Yani iş yerine yemek götürmüyor.
Yeni bir gün. <laughs> Dün çekim yapmadım. Evde hiçbir şey yapmadım çünkü. Şeyden, buradan Müller'den devam edelim. Bana evet bu lazım.
Mutfağım için bitmiş. Bunun için geldim buraya. Essigreiniger. Bu şey sirkeli temizleyici kalmamış. Frosch'unki var, o da iki euro. Ne yapalım? Yokmuş. Olsun. Birazcık evde var daha, o yeterli bana. Ne alaka? Was macht ihr da? Benim kızım okuldan sonra buraya geldi. Ben de geldim. Şey, anneannesinin şeylerini siliyor. Tozlarını alıyor burada. Aferin kız sana. Ha, sil sil güzel. Şu televizyonu kapat da öyle sil. Doğru düz sil. Geldiği zaman hep bir şeyler yapmaya çalışıyor burada.
Anne, ich muss Kleber kaufen.
Kleber mı?
Ich brauche mal Kleber und dann habe ich keinen.
Burada gel. Angebotları da hala yine daha hala nereden çıktı?
Autsch.
Yine bugün çıkartıyorlar. Yarından itibaren Angebot'taymış. Valla bizim bu şansımız veya benim bu şansım. Bak Kleber'lar burada. Nasıl istiyorsan bunu al.
Ich immer den günstigsten von allen. Hier. Siehst du dieses, ich hatte immer diese Opferklebers und die anderen immer so drei Euro Kleber.
Neyse. Devam edelim. Ben şuradan bir çöp poşeti alacağım. Ee, küçük olanlardan on beş. Şunlar beşlik. Şunlar çok küçük. üç litrelik. Bir de şu büyüklerden. Benim kızım ne yapıyor daha? Yürüyüşe bakın.
Man muss sein Leben genießen.
Bu ne?
Patafix.
Hayatını mı ya, şey yapacaksın? Tadını çıkartacaksın. Mileyim Allah'ın izniyle. Sen yazı yazmıyorsun ki zaten artık tabletle.
Ja, yazmıyorum.
Yani ne gereği var? Başka ne lazım? Şöyle bir bakalım.
Du hast so eine blöde Dose gekauft.
Ben almadım onu. Arkadaşından getirdin. Her arkadaşından getirdiğin dozeyi evde bırakıyorsun. Doch.
Ach so, ja, die ist richtig blöd, die passt in meinen Schulranzen nicht rein.
Ya ama küçüğe de ekmek sığmıyor. Küçüğe de ekmek sığmıyor kızım.
Ja, doch.
Bak istersen ama sığmıyor. Neyse bak sen.
Ich wollte mal die Flasche mitnehmen.
Nasıl flash? Flaşın evde. Bu neymiş? Ne güzel. Organizer. Şu organizerlar. Neymiş? Aa, bu da güzelmiş. Mine bak sebze koymak için. Ha. Rainbow Cupcakes. Nine almayalım bir zahmet. Bunlar da organize, organize.
Valla bardaklar gelmiyor artık doğru dürüst bardak çeşitleri buraya. Neyse hadi. Yürü Miley'im. O tarafa gidelim bir temizlik şeylerinin yanına. Ondan sonra bu tarafa. Aa Miley gel gel gel. Gel. Önce şu dekorlara bakalım. Burada dekor değil bu. Bunlar çöp. Okul şeyleri başlamış kız. Okul. Alles für die Schule.
Echt.
Ach echt. Nein.
Hätte ich jetzt nicht gedacht.
Oh echt jetzt. Burada, bu ne? Teppich. Ha şeyli. Bir Tierprint diyor. Üstünde hayvan resmi var. Bu da güzelmiş. Ne yapacaksın? Pembeye taktık. Ne kadar?
vier Euro.
Al. Bak. Al kızım al.
Teuer.
Al.
Ich hab schon vier.
Miley pembe var çok evde. Ama bunu istiyorsan al yatağına.
Ja, gell?
Al hadi al. Miley baksana. Şey duvar için ne kadar güzel deseni. Değil mi? Ha? Ben var ya banyoma alacağım. So mitten.
Odamda yer bile yok. Yani kalmadı.
Evet canım odana demedim. Ben banyo için alacağım Miley. Hani böyle banyonun ortasına koyuyorsun ya. Geçenlerde vardı almadım burada. Ay şu da güzelmiş.
Ich kann mir meine Wäsche reintun. Da muss ich nicht ins Bad laufen.
Miley. Böyle bir adım atıyorsun banyoya giriyorsun. Bir de odanda kirli çamaşır topla. Koksun odanda. Hiç sevmem odada kirli çamaşır toplamayı. Banyo varken. Heh, kızdım yine. Miley şu çok güzelmiş. Şamal. Değil mi?
Çok beeindruckend.
Bak.
Bunu almayalım.
Ben, ben bu kızla bir yere gelmeyeceğim. Yok. Angebotlara rast gelmedik yine. Bizim Miley'le şansımız bu. Ben yalnız gelince de öyle.
Alles auf die Seite, weil hier ist
Çok seviyormuş bu regalleri böyle bakmasını. Kullandığı ürünler belli aslında da diyor ki estetik. Böyle estetiki çok seviyormuş benim kızım. Baksın bakalım buranın estetikini. Ben de biraz kendimi çekeyim ya. O ne? Mile onlardan almıyorsun. Vallahi onlardan evde çok. Bak. Hangini aldın? Siyahını aldın değil mi?
Was?
Siyahını aldın.
Ja.
Siyah.
Und das.
Tokaları, tokaları öyle bir kaybediyor ki benim kızım. Allah bilir çöp atıyorsundur sen onları değil mi?
Oluyorlar.
Kayboluyorlar. Hı hı, doğru kayboluyorlar. Öyle.
Ja, echt jetzt.
Doğru kızım. Bunu bundan kızım evde var ya bundan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Tamam. Çöp poşeti. Şu ıslak bunlar tuvalet lavabo temizlemeye iyi oluyor böyle. Ani hemen böyle çabuk yapacağın zaman. Şu bezlerden. Miley toka aldı. Valla bu arabadaydı. <laughs> Arabadan getirdim. Bu ne diyorlar? Yapışkan ne diyorlar işte bundan aldı. Bu şişeyi aldı. Şey Miley'in şişeleri, bizim evdeki şişeler akıyormuş arkadaşlar. Tamam, akmıyor. O kadar şişemiz var. Tamam. Öyle diyorsa Miley bir de bunu denesin. Bir de bu. Bu benim şey işte. Hmm, dolap, siyah dolabımı temizlediğim. Miley bir de yastığını aldı. Başka ne aldım ben? Bir şey almadım. Bu kadar. Şişe aldık. İçecek için, okula götürmek için. Ama evde içecek yok. Su var. Şey suyu. Ee, ne diyorlar? Soda. Türkiye'de soda diyorlar. Mineralli su, mineral vasa. Ama mineral vasalar şey genellikle bunların içinden akıyor. Miley'in istediği böyle meyve suyu falan gibi bir şey. Ama kızım yarın bak içeceğin yok ha. Duydun mu? Anne yarın alışverişe gitsin. <laughs> Ben bugün çıktım da hani öyle normaya falan uğramadım yani. Ee, bir şey lazım değil diye. Silas'ım mama saatin gelmedi daha. beş dakikan var.
Soruşturma ve tepkilere bakacak olursak, Karlsruhe Ceza Soruşturma Dairesi broşürler nedeniyle A F D Karlsruhe başlattı.
Sen benim şarjımı. Tamam. Metropol F M.
Sol Parti A F D'ye suç duyurusunda bulunacağını açıkladı.
Ben burada bakın haberleri dinliyorum, müzik dinliyorum.
Sol Parti Eyalet Başkanı
Ay söylediğim de anlaşılmıyor. Ha, biraz şöyle sessiz yapalım. Burrito burada. Ee, bu var bugün. Buraya marulumu hazırlıyorum. Şöyle domateslerimi de hazırlayacağım. Domates koymak için şöyle bir kap. Buraya da domateslerimi hazırlayacağım. Hazır olsun. İçine krem fresh ve peynir de koyup şey dürüme burrito saracağız bugün. Ses verebilirim artık. Normal su akmıyor. Auslaufen yap. Mineral Wasser niye koyuyorsun? Dur biraz ısınsın.
Anne bu ne?
Tank app. Şey, bir tane app var böyle. Clever Tanken diye. Orada hangi e, benzin istasyonunda, tank istasyonunda
I don't believe this. It's fake.
fake değil.
Fake news.
Benzin nerede ucuz, uygun ona bakıyorum. Sabahları, e, öğlenleri bir de öğleden sonra tam benim çıktığım zamanlar böyle mesai saatlerine denk gelince benzin bir fark ediyor. Ben de tam dolduracağım tankımı, onun için burada takip ediyorum. Bu kızlar ya. Bak düştü. Düştü düştü.
Zeig.
bir yetmiş iki. Ya buraya da gidemem şimdi. Jet. Ha. Jet iyi. Tamam, uzakta değil. Gidebilirim. Gidebilirim. Bileğin önce bir şeyini yapayım. Ama inanır mısınız bazen böyle saniyede değişiyor ha. Şey.
Anne, auslaufen yapmıyor.
Çantana girince auslaufen yapar. Asitlenince.
Niye auslaufen yapsın?
Sallayın, sallanınca yapıyor. Dikkat et sen yine de.
Aber ich hab's gerade verschüttet. Geschüttelt.
Tamam, sen gene de dikkat et. Tamam. Şişe akmıyormuş.
Das ist güzel değil mi?
Evet kızım güzel de. Şimdi, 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 şimdi.
Hau richtig viel Creme Fraiche rein, ja, Mami?
Ya mami. Ya mamilim. Bol krem fraiche atayım sana mamilim. Hmm. Ay ay ay. Aa, niye böyle oldu? Çok ısınmasın zaten. Hemen halledeyim. Kaç saat? Bir buçuk saate kadar da Cihan gelir.
Oh, ich hab neue Flasche.
Şunu geri alalım buradan.
Wow,
Ben dünkü e, fasulyemiz vardı.
geil.
Onu yedim. Ondan yedim. Ay çok oldu. Dur ya. Şey tavuklar da mikrodalgaya şey oluyor biraz. Miley sen bu wrap'i var ya bu kadar büyük yiyemezsin. Ben biliyorum. Bana kalacak bunun yarısı yine. Miley şu kamerayı kapatır mısın? Şey kumanda alacağım şeye. Miley'im. Kızım.
Hm.
Kamerayı kapat, e, kapatır mısın yavrum? Dankeschön. Benzinimi aldım. Aldım da arkadaşlar. Şey kartla ödenmiyormuş. Bozukmuş. Ee, benim yanımda fazla nakit olmadığı için fazla alamadım. Ama hiç benzin yoktu arabamda. Yarın sabah şey yapmayayım diye. Hani alayım benzin olsun içinde diye birazcık olsun. Aldım artık. Şansıma.
Yeni bir günden günaydınlar. Sabah saat yediye dört dakika var. Kızımın beslenme çantasını hazırlıyorum. Burada okul için Miley'ime dün ben koltukta o uyumuşum, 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 uyumuşum. Şuradan şöyle. Miley de bazen götürüyor böyle beslenme çantası, bazen götürmüyor. Şöyle biber, kırmızı biberi koyuyorum bakın. Şimdi buraları bir toparlayacağım. Ondan sonra işimin başına geçeceğim. Biz Stadt diyoruz hani hani büyük şehre. <laughs> Oraya gideceğim. Hani bizim burada Stadt da şehir de orası daha büyük olduğu için böyle genel konuşmada Stadt diyoruz. Oraya gideceğim. Evet, kahvemi yapacağım. Suyu bitmiş gene. Ay Allah'ım, bu makinenin ya suyu bitiyor ya altının şey dolu oluyor. Ama bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.